Herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi normalki pozisyonumda değilim. Şu anda ayaktayım bu şekilde. Bugün bildiğiniz gibi YouTube'da çok çok popüler olan, herkesin yaptığı 100 kat fondötenli makyajlı falan filanın kıyafet versiyonunu yapacağız. Yani 100 kat <laughs> kıyafet giymeye çalışacağım. Başaracağıma söz vermiyorum ama elimden geleni yapacağım. Bakalım neyle karşılaşacağız. Hazırsanız başlayalım.
We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Because that goal will serve to organize and measure the best of our energies and skill.
Gerçekten sen ya sumo ya da şey böyle yarışçı gibi hissediyorum. <laughs> 20 kilo alsam böyle olacağım demek ki. 30. Ben bu videoyu çekiyorum. Çok garip bir video. Neden insanlar bunu yapar?
Of but a half a century. Stated in these terms, we know very little about the first 40 years, except at the end of them, advanced man had learned to use the skins of animals to cover them. Then about 10 years ago, under this standard, man emerged from his cave, construct other kinds of shelter.
Onu neden daha önce vermedin? Don't do that to me.
İstiyor musun?
Bunu ters giydi, farkında mısın?
39.
Begüm çok kötü bir asistansın. Ben seni sırf bunlar başımıza gelmesin diye asistan olarak almıştım. So useless.
Daha bu da var.
Şey diyeceğim, bunu böyle giysem sonra olmaz değil mi?
Ne olur? 40.
Tam 90 60 90.
Aa, bu ince.
90 60 90 90 60 90 Melisa. Ay kolum çok kötü, kolumu incitti. <laughs> Kol kasları. Ay çok kötü. Begüm yardımcı ol, bunu giyemedim. Düzelt.
Ay gerçekten.
Çok şişman.
Is it the center?
Giymiyorum ki.
Gene sen de bir şey olmaz zaten.
Babam çok büyük. Terledim. Begüm saçlarımı çıkar. Begüm saçlarımı çıkar. Begüm ölüyor. Kaçıncı katta kalmış?
Ha?
Kaçıncı katta kalmış?
47.
Kendime. Ay çok kötü.
Çok kötü. Kim bize yapmasın bu challenge'ı? Begüm help me. Tamam giydim. Giydim şaka. Dur öyle düş. <laughs> Ağır bastı. Tamam ver. Son. Şarjım da bitiyor.
56.
56 yaptım. 57 yapabilen gelsin. Evet. Fashion Week 2017.
Poz ver.
Ölüyorum şu anda. Şu an çok kötü bir his. Çok ölüyorum. Şu anda bu kıyafetleri nasıl toplayacağımı hiç bilmiyorum. Çok sıcaktı gerçekten. 100 olamadı. Kusura bakmayın ama gerçekten 55'te bile hareket edemiyordum yani. Kendimi böyle sumo güreşçilerin, yuvarlanan sumo güreşçileri var ya, onlardan biri gibi hissetmeye başlamıştım ve hiçbir şey girmiyordu artık. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Siz eğer 57 kıyafet takabiliyorsunuz, benden ne kazanın bilmiyorum. Bir şey kazanın. <laughs> Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Şu andaki tipime kusura bakmayın. Gerçekten çok terledim çünkü. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenmeyi ve her zamanki gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün sosyal medya hesaplarım da aşağıda olacak. Oralardan da takip edebilirsiniz. Ve bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Çıkar şunu. Şunu çıkar. Çabuk. Çıkar, ölüyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Çabuk. İkisini birden. Bu kadar kaldırıyorum sadece kollarımı. Çıkar.
İkisini birden çıkartamam.
Tamam teker teker çabuk. Ölüyorum.
Çıkmıyor.
Bir tane daha. Bir tane daha ölüyorum.
Ay dur.
Çıkar hepsini çıkar. Çıkar. Çabuk.
Kolum yarıldı.
Begüm. Are you kidding me? Kolum yoruldu diyor.